Amasra'da ilginç bir ayrıntı yakaladık. Bakın burada bir çöp koymuşlar. Çöpü şöyle buralara koysa büyük bir çöp yer kaplayacak. Görüntü kirliliği. Hemen bu elektrik direklerine ne yapmışlar? Bir yapı çemberle oraya monte edip. Evet, şurada yazıyor zaten Amasra Belediyesi. Kapağını kaldırıyoruz. Sonra ne yapıyorlar bu çöpü? Büyük ihtimalle torbayla götürüyorlar. Yenisini takıyorlar. Yoksa uğraşılmaz. Evet. Pratik mi? Pratik. Biraz maliyetli belki ama en azından
Herhalde ama biraz kirli dışı. 3-5 kere kullanıyorlar yırtılıncaya kadar. Boşaltıyorlar. Geri takıyorlar gibi.
yani sağlam zaten. Kullan.
Sağlam olduğu için 3-5 dayanımı var.
Oo, bayağı bir kalın. Evet.
Bir ay belki gidiyor, bilmiyorum.
Yırtılana kadar kullanıyor.
Yani.
Tekrar takarsa maliyet olur tabii. Böylece maliyeti sıfıra düşürmüş oluyor. Görüntü kirliliğinden kurtulmuş oluyor. Amasra'da. Belki bu video, bu ayrıntı hiç yok YouTube'da.